Samsung dokunmatik kablolu kumandaların üzerinde ortam sensörü bulunmaktadır. Bu sensör aktif edildiğinde klima kumandadaki sensörü referans alarak çalışır. Kablolu kumandanın sağ üst köşesine basılı tutularak menü içerisine girilir. Önümüze gelen menüden sıcaklık artı eksi tuşları ile 3 numaralı menüye gelinir, ok tuşuna basılır. Önümüze 1 numaralı menü gelir. Mod tuşuna basılarak alt menüye girilir. Artı eksi tuşları ile 2 seçilerek mod tuşuna basılır. Ekrana gelen menüden artı eksi tuşu ile 1 seçilirse sensör aktif edilir, 0 seçilirse sensör inaktif edilir. Ok tuşuna basılır. Daha sonra tekrar ok tuşuna basılı tutularak ayar kaydedilir.